Hepinize arkadaşlar, ben Cengiz. Uzun süredir yoktum. Şimdi ise Minecraft oynayarak geri döneceğiz arkadaşlar. Bizi hangi biyomda başlattığını pek alakam yok da. Ama güzel bir biyom olduğunu yok. Unuttum arkadaşlar. Yağmur yağmur ormanları galiba şu an. O, karpuz bulduk. Tamam. Hardcore serime hoş geldiniz arkadaşlar. İlk önce onu söyleyeyim. Biraz karpuz bulduk yemek. Hızlı şekilde ağaç kıralım arkadaşlarım. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Biraz mouse sıkıntılı, pardon.
Arkadaşlar yanlışlıkla müziki açmışım, pardon.
Hadi be. Kırıl. La. Ha, biraz bastırmak lazım arkadaşlarım. Aa, tavukların rengi değişmiş. Allah Allah, neyse. Bu bizi alakadar etmiyor arkadaşlar. Biz devam edelim. Odun kırmaya. Allah Allah. Niye bu kadar uzun sürüyor? Böyle benim kullandığım mouse arkadaşlar profesyonel gaming e-sporcuların kullandığı tahminim olarak bakın arkadaşlar. Yani galiba onları onu kullanıyorum. Ben alırken e-sporcuların kullandığı demişti bana. Şimdi arkadaşlar yapabileceğimiz başka bir şey yok. Hoppala. Şöyle geldim. Alıyoruz bir tane çalışma masasını. Alayım. Şuraya koyuyorum. Biraz yavaş olabilirim arkadaşlar. Tamam. Başka ne var? Biraz da oldu. Tamam, yeter. Yeterli olabilir. Şöyle gel gel gel. Şuradan sen bana aa, can I help you? Sen şurada dur. Benim biraz kasılmam lazım. Şurada, İnşallah şimdi güzel kırabilirim. Ah tamam, şimdi güzel kırılabiliyor belki. Elimizde bir şey yok diye arıza veriyordur mouse bazenleri de. Uzun uzun zamandır kullanmıyorum arkadaşlarım. O da var. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlarım. Az önce gelen bildirimi sansürlerim ya. Hızlı bir şekilde şöyle. Hadi be. Tamam. Evet arkadaşlar, uzun aradan sonra size e, Minecraft oynayarak geldik ve Gorebox gibi Minecraft şeyler de oynayacağız arkadaşlar. Ve bizim arkadaşlar sunucumuz olacak inşallah, Allah izin verdiyse. Sunucumuz ise arkadaşlar arkadaşlarımız olacak inşallah, o da inşallah olacak inşallah. Sen gel Babali, seni şuraya koyak. Gidelim artık buradan. Bu şekilde taş devrine geçelim. Şuradan arkadaşlarım.
Şöyle fazla da yormayayım kendimi. Allah Allah, hardcore oynuyoruz diye canımız arkadaşlar bir de doğamıyoruz. Öyle bir şey var hardcore'da. Zaten bilirsiniz hardcore'u. Bir sesleri mi bana geliyor? Bana bana geliyor hiç bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlarım. Devam ediyoruz biz. Şöyle çıkalım artık buraya. Tamam abicim. Tamam. Anladım. Ah. O demir çıktı arkadaşlar. Bayağı iyi. Bu geceyi belki arkadaşlar mağarada geçirebiliriz. Hayret, ilk defa demir çıktı galiba. Güzel bir yağmur ormanlarına denk geldik. Ve beni dağda e, doğdum arkadaşlar. O da güzel bir şey. Şimdi karpuz yiyelim arkadaşlar biraz. Böyle, pardon. Evet yiyorum. Tamam yedim. Devam ediyoruz biz kırmaya. Bizim çalışma masası nerede? Ben şu şurayı bir kırayım mı? Tamam kardeşim. Tamam. Anladım, sen bana öğretme. Ben sana öğreteyim. Nasıl? <clears throat> Şimdi şlap diye geçiyoruz arkadaşlar demire. Kötü biraz demir bulalım. Oo, arkasında da varmış. Çok güzel. İşime gelir. Oo, bayağı iyi demir. Arkadaşlar demir damarına mı geldik acaba? Merak ediyorum ben de. Oha. Arkadaşlar bu benim şansım mı? Videonun şansı mı? Şu an çok mutlu oldum. Zaten bunda mutlu olmayan kim var yani Allah arkadaşlar ya. Şu aşağıda da vardı demir. Nerede nerede dur göreyim bir, görmedim. Şuralarda da bir yerde. Ha, gördüm işte. Neyse ki güzel bir dağ biyomuna geldik. Hem yağmur su ormanlarımız var. Panda bularak pandalarla etkileşim yapacağız arkadaşlar. Hem onlarla etkileşim yapacağız. Bunun altında da bir demir çıkmadı. Tam dört tane, dört altı tane demir çıktı buradan. Tamam, devam edelim. Demir arayalım biraz daha. Oh my god. Oh my god arkadaşlar cidden. Evet, bayağı kötü. Bayağı güzel arkadaşlar, pardon. Uf be. Kömür de bulduk arkadaşlar. Çok güzel. İlk günden bu kadar geliştiysek size ben buranın C D'ni vereyim. Oynarsınız. Yorumları bırakırım. O kömür toplayalım arkadaşlar biraz. Bunları neyle pişireceğiz arkadaşlar? Üfleyerek mi? Allah Allah. E neyse arkadaşlar, sizin parmaklarınızı onca izliyorsunuz. Parmaklarımız çalışsın. Ve biraz kömür lazım bize arkadaşlar. Biraz da level lazım ya. Doğduğumuzdan beri o level dedim.
Şu an biraz arkadaşlar zorlanıyorum mouse'la oynamak. Çünkü uzun zamandır mouse bizim kullanmıyordum yani, o yüzden kaldı işte. İki tane bilgisayar var. Şu an ben şeye bağladım yani telefondan oynuyorum. Yani bilgisayardan aldım bunu. Dönüştürücü sayesinde. Bakalım kaç tane kömürüm olacak. Merak ediyorum. Allah dur, alanda araldı. Allah durun arkadaşlar, telefon düşecek. Devam edelim. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Tamam. Tamam tamam tamam. Hallettik arkadaşım. Biraz daha demir lazım be bize. O Allah'ım. Ne kadar demirimiz var acaba, bakayım bir. Oha. Oha. Keşke şey. O bak, bu dağın tepesinde durmamız lazım. Olabiliriz, olmayabiliriz. İlk gün meşale yaparız. Sabaha kadar kasılırız. Bunları yaparız. Arkadaşlarım, güzel bir seviye patlaması yaşadık ilk günden. Ve burası arkadaşlar demir damarı. Size ben buranın konumu da vereyim. Gelin oynayın arkadaşlar ya. Yemin ederim hileli sile mi geldik ya? Vallahi arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Dünya oluştura bastım çıktı. Oynadık. Ve ayrımcılık var arkadaşlar. iki, dört tane beyaz, iki tane siyahi ayrımcılık yapıyor. Ayrımcılık yapmayalım. bir, iki, üç. Tamam. Ayrımcılığı ben sevmem. O yüzden ayrımcılık yapmıyoruz. Tamam mı? Gerçek hayatta da yapmıyoruz. Hadi. Benim şu an işim demirlerle olduğu için kömürlere pek zaman ayıramıyorum. Yani ilk yapacağım şeyler demir balta, demir, demir kazma gibi şeyler. Sonra zırha girerim. Belki arkadaşlar gövde zırhını yaparım. Ve yok ya, gövde yeter ya. Ay yavaştan hava kararıyor. Biz gidelim artık buradan. Tüyelim. Aa! İneklere güncelleme mi geldi arkadaşlar ya? Uzun zamandır ben mi oynamıyorum? Benim cahillik tuttu. <gasps> Aa! Şuraya giriyorum. Maalesef orayı kaybettik. Yeni bir yer açıyorum şu an. Şu an. Ev tıklıyoruz. Kendimize bir tane çalışma sandığı yapalım. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Pardon, elimle yapacağım. Heh. Meşale ver, meşale, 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 meşale. Çubuk lazım bize, cıbık cıbık. Tamam. Tamam, on iki tane yeter. Oh. Tamam, ben burada rahat.
Burası dış dünya ile mi ilgili? Tam dış dünya ile ilgili değilse biz hızlı bir şekilde kendimize bir şey yapalım arkadaşlar. Ee, adını unuttum. Ha, fırın yapalım. Bir tane daha. Bubble. Hoppala, iki tane meşaleler buraya koy. Şöyle yan yana koyduk. Neyse bir şey olmaz. Devam ediyoruz. Şimdi seni Şimdi ark Şimdi otuz birin ortası yok. O var. Öyle bir şey var yani. Neyse yedi yedi. Şöyle Dijitürk'te gelecek, devamı da gelecek. Dıt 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 dıt. Ya şu Kadıköy'ün boğasının yaptığı reklam. Hala aklımdan çıkmıyor arkadaşlar ya. Neyse şurada koyuyor. beş tane koy. Hızlı bir şekilde buraya bir tane koyuyoruz. Acaba meşale de yakıyor mu? Benim yok, yakmıyormuş. beş, hatta altı veriyorum. Hatta buna yedi veriyorum. Çünkü arkadaşlar şurada bayağı ham madde var. Şimdi bekliyoruz biz de arkadaşlar. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Her zaman hatırlatıyorum. Oo, bizim canımız çok az. Avlanmayı unutmuşuz. O var. Neyse bugün bunları yiyelim. Canımız çoğalsın biraz. Bekleyelim. Canımız artsın arkadaşlar. O zaman da demirler. Aynen. Aa, güzelmiş. Sağ olun. Aa, eğil diye ses geldi arkadaşlar. Böyle pıt pıt. Aa, beş. <clears throat> Allah. Karpuzlarımız da bitti. Yani yemek kaynağımız da bitti. Yarın yapılabilecek şeyler arkadaşlar. Demir balta ile demir kazmayı yaptıktan sonra videomuz bitiyor. Diğer partlarımız da olacak inşallah. Hadi. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu video o kadar kısa olacağını ben de düşünmüyordum. Eşyayı tutmak için kaydırın veya üç tuşa basın. Yani basıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar hackerlar gibi yapalım mı? Aha arkadaşlar Attack on Titan sevdalısı olduğumu gördüler. Ben Attack on Titan değil. Tamam.
Bekliyoruz. Siz de beklerken. Hop. Tamam gel. O tamam. Tamam kardeşim, ben onları sonra yaparım. Sizin yani bana vermeniz. Ya bir git kardeşim. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz ne yapacaktık? Gel. Gel. Tamam. Hadi yok. Demirimizi harcamayalım. Neyse arkadaşlar, güzel bir videoydu. Hadi hepinize hoşça kal. Bay bay.